Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Bu serimizin ismi Les mille mots les plus utilisés en français, Fransızca'da en çok kullanılan bin kelime. Serinin yirmi beşinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda yüz video, bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Kelimeleri ve telaffuzlarını çalışıyoruz. Ayrıca kelimeleri örnek cümleler içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Önce on kelimeyle başlayalım. Les dix mots, on kelime. Ajourner bir fiil, ertelemek, geciktirmek demek. Important ya da important, önemli demek, bir sıfat. L'échec, eril bir sözcük, başarısızlık, terslik demek. Dire bir fiil, söylemek demek. Hatta şöyle yapalım. Şuraya yazalım. Dire quelque chose à quelqu'un, yani birine bir şey söylemek. Fiilin çalışma mantığı da böyle. Bunu da aklınızda tutun. Le cardigan, yün hırka demek. Şimdi bunları bir tekrar edelim. Ajourner, ertelemek, geciktirmek. Important ya da important, önemli demek. Fransızca'da sıfatları gönderme yaptıkları, nitelendirdikleri ismin durumuna göre değiştiriyoruz, akorluyoruz. Hatta sıfatın akorlarını da yanına yazalım. Şimdi sıfatı important diye yazıp bırakırsak, maskülin singulier yani eril ve tekil bir ismi nitelendirecek halini, sonuna bir ö getirirsek yani important dersek, feminin singulier yani tekil, dişil bir ismi nitelendirecek halini, ikisini de çoğul yapalım. Yine important diye okuyoruz. Bu şekilde yazarsak maskülin pluriel yani eril ve çoğul ismi nitelendirecek halini. Son olarak şuraya yazalım. Important dersek okunuşu yine aynı. Sonuna bir S getirirsek feminin pluriel yani dişil ve çoğul ismi nitelendirecek halini buluruz. Bu da aklımızda dursun. L'échec eril bir sözcük, başarısızlık, terslik demek. Dire söylemek demek. Dire quelque chose à quelqu'un, birine bir şey söylemek şeklinde kullanıyoruz. Ve le cardigan yün hırka demek.
Les dix mots on kelime kısmına devam edelim. Installer bir fiil, yerleştirmek, kurmak demek. L'acteur, eril bir sözcük, aktör, erkek oyuncu demek. Regarder bir fiil, bakmak, seyretmek demek. Tant de, pek çok karşılığını Türkçe'ye veriyor. Par principe, prensip olarak demek. Şimdi bunları da bir tekrar edelim. Installer bir fiil, yerleştirmek, kurmak demek. L'acteur, eril bir sözcük. Aktör, erkek oyuncu demek. Regarder, bakmak, seyretmek. Tant de, pek çok. Par principe, prensip olarak demek. Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz on kelimeyi cümle içinde kullanarak iyice pekiştirelim. Il n'est pas possible d'ajourner la réunion à nouveau. Toplantıyı tekrar ertelemek mümkün değil. Burada ajourner fiilini kullandık. Cette réunion est très importante pour notre usine. Bu toplantı fabrikamız için çok önemli. Important diye değiştirerek, akorlayarak kullandık sıfatı. Neden? Çünkü la réunion sözcüğüne gönderme yapıyor. Bir sonraki cümlemiz Ta paresse a rendu inévitable ton échec. Şimdi burada bir mülkiyet sıfatı var. Mülkiyet sıfatı ta olarak değiştirildiğine, akorlandığına göre paresse dişil bir sözcük, yani la paresse tembellik demek. Şuraya bir çıkartalım. Buradaki fiil rendre fiili. Rendre birinin bir şeyini götürüp geri vermek demek. Şöyle yazalım. Ama Türkçe'ye etmek, kılmak karşılığını da veriyor. Kılmak. Inévitable kaçınılmaz demek. Kaçınılmaz. Ve biraz önce öğrendiğimiz échec sözcüğü başarısızlık demek. Hadi cümleyi tercüme edelim. Ta paresse senin tembelliğin, deyin. Ton échec başarısızlığını a rendu inévitable kaçınılmaz kıldı. Bir sonraki cümlemiz Il est difficile de dire adieu lorsqu'on veut rester. Hoşça kal demek zordur kalmayı isterken. Bakın burada dire sözcüğünü kullandık. J'adore ce cardigan que ma grand-mère a tricoté pour moi.
Büyükannemin bana benim için ördüğü bu hırkaya bayılıyorum. Burada cardigan'ı kullandık. Eklememiz gereken birkaç şey var. Bakın burada que pronom relatifi var. Şöyle yazalım. Le pronom relatif. Pronom relatif que Türkçe'ye diye, dı karşılıklarından birini veriyor. Bakalım cümlenin Türkçesinde nerede? İşte burada. Ör, dü diye geçiyor. Sonra burada tricoter fiili var. Tricoter örmek demek. Cümlenin sonundaki moi, je şahıs zamirine gönderme yapan bir pronom tonik. Le pronom tonique. Ve buradaki à nouveau'yu da ayrıca ezberleyelim. Tekrar yeniden karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Şimdi buradaki cümlelerin hepsini tekrar bir okuyalım. Il n'est pas possible d'ajourner la réunion à nouveau. Toplantıyı tekrar ertelemek mümkün değil. Cette réunion est très importante pour notre usine. Bu toplantı fabrikamız için çok önemli. Ta paresse a rendu inévitable ton échec. Senin tembelliğin başarısızlığını kaçınılmaz kıldı. Il est difficile de dire adieu lorsqu'on veut rester. Hoşça kal demek zordur kalmayı isterken. J'adore ce cardigan que ma grand-mère a tricoté pour moi. Büyükannemin bana benim için ördüğü bu hırkaya bayılıyorum. Cümlelerimize devam edelim. Mon oncle Luc a fait installer un système de sécurité chez lui. Luc amcam evine bir güvenlik sistemi kurdurdu. Burada installer fiilini kullandık. Être une star ne m'intéresse pas. Mon objectif est d'être acteur. Yıldız olmak beni ilgilendirmiyor. Amacım oyuncu olmak. Bakın burada aktör sözcüğünü kullandık. Quand nous jouions dans le jardin, ma mère nous regardait par la fenêtre. Biz bahçede oynarken annem bizi pencereden seyrediyordu. Bakın burada jouer fiili var. Yani oynamak. Burada da biraz önce öğrendiğimiz regarder fiili var. Yani seyretmek. Şunu ekleyelim. Her ikisi de imparfait'de çekilmiş. Imparfait geçmişte süren zaman ya da farklı kaynaklarda şimdiki zamanın hikayesi diye geçiyor. Geçmişte başlayan, devam eden ve geçmişte bir noktada biten olayları anlattığımız zaman.
Imparfait konusunu bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. J'ai voulu lui téléphoner tant de fois, mais je n'ai pas téléphoné. Onu aramayı defalarca istedim ama aramadım. Tant de fois burada. Buradaki lui ise bir pronom complément yazalım. Le pronom complément lui Türkçe'ye onu karşılığını veriyor. Par principe, je ne peux pas accepter ce cadeau coûteux. Prensip olarak bu pahalı hediyeyi kabul edemem. Şimdi par principe burada ce bir işaret sıfatı, cadeau le cadeau hediye demek, coûteux ise bir sıfat, pahalı demek. Şimdi buradaki cümleleri de tekrar edelim. Mon oncle Luc a fait installer un système de sécurité chez lui. Luc amcam evine bir güvenlik sistemi kurdurdu. Être une star ne m'intéresse pas. Mon objectif est d'être acteur. Yıldız olmak beni ilgilendirmiyor. Amacım oyuncu olmak. Quand nous jouions dans le jardin, ma mère nous regardait par la fenêtre. Biz bahçede oynarken annem bizi pencereden seyrediyordu. J'ai voulu lui téléphoner tant de fois, mais je n'ai pas téléphoné. Onu aramayı defalarca istedim ama aramadım. Par principe, je ne peux pas accepter ce cadeau coûteux. Prensip olarak bu pahalı hediyeyi kabul edemem. Burada coûteux sıfatı yerine cher sıfatını da kullanabilirdik pek tabii. Hatta son olarak onu da ekleyelim. Cher ya da dişil bir sözcüğe göre değiştirilmiş hali. Pahalı demek. Ve la fin de la vidéo. yirmi beşinci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Her videoda on kelime ve on cümle. Toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.